Arkadaşlar, Cordelius'u 30 kademe yapmaya çalışacağız. Tabi bunu yaparken gördüğünüz gibi Nulss Brawl Stars'ta yapacağız. Zaten sadece benim şu ana kadar Jikim 30. Ben de işte hepsini 30 yapmaya çalışacağım. Ve bunları yaparken de size göstereceğim. Bugün sadece Cordelius yapacağım bu videoda. İnşallah yapabilirim. Haydi. Şu bak arkadaşlar, Cordelius'un yüklerini aldım mı her iş sende. Her maç sende. Ama çok güçsüz kaldım mı kaybedersin hemen. Çünkü bence öyle. Orada kimse yok. Şu ortaya gireyim bir ya. Fang. Fang'de Chester var. Chester, Chester, Chester. Şunu alayım. Nane nane. Hayır ya. Hadi dog kaç. Hadi. Tamam geldi. Şimdi işiniz bitti oğlum. Gel buraya. Heh. Kaç. Hayır. Crow var ya, en nefret ettiğim karakterlerden biri yemin ederim. Tamam, ben yine geldim. Bu sefer iki defa öldüm arkadaşlar. Üzülmüş gibi yapayım bari. Ben onu gitmiyorum. Bir uğraşta ölüyorum yani yüküm olmadığı zaman. İki uğraşta ölüyorum arkadaşlar. Nasıl oluyor ya? Var üç, tamam ikinci olacağız. Üçüncü olayım. Yok. Aa, orada da olsaydım var ya. Tamam neyse 70 kupa. İyidir. Devam edelim. Mandy, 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 bu adam neyin nesi?
Benim oğlum neyin nesi? Oğlum bir şey diyeceğim. İyiyiz abi. Vallahi. Öldürdüm ama o da ben öldüm. Aha, bu alma ihtimalimiz var. Evet, var alma ihtimalimiz. Ama ölürse ihtimalimiz yok. Şöyle yapabilirim. Geldi ya. Tamam. Yaşasın. <laughs> Ben de adamsın. 5 kişi öldürmüşüm. Wow. 20. kademe. Herkese başarılar. Şimdi arkadaşlar kostüm değiştireceğim. Evet. Kostümüm ne olsa? Akıncı mı olsa? Sihirli mi olsa? Yoksa mantar spor Cordelius mu? Bence Akıncı Cordelius. Tamam. İşte, aa bak ikimizde şu ultili alanlar var. Hay. <laughs> Al Liri sen. Arkadaşlar ben böyle maçlarda çok konuşmuyorum. Yani o yüzden çok sesim çıkmayabilir, haberiniz olsun. Söyleyeyim dedim. Aa bak aksesuarını kullandı yok sanki ölmüş gibi yaptı. Ay ne olsa.
Kanka kaç ya. Hadi oldu sende. Aferin be. Lili ne çıktım be. Adamın dibisin Lilim. Lilim. Yine birinci olduk. 6 kişi öldürmüş be. 23. kademe olduk. Wow. Harbiden wow. <laughs> İki maç kazandık, 23 olduk. Arkadaşlar şimdi bu tabii 19 kademeydi de. Şimdi onu da şimdi ben aklıma geldi. Yani yeni bir ne diyeyim. Ay Dynamike mıymış? Ben görmedim ha. Hayır ya, Dynamike seçilir mi bu haritada ya? Dynamike seçilir mi burada ya? Tabii arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Baba Piro burada Nulls Brawl Stars'ta katılabilirsiniz. Sadece 2000 kupa olmanız lazım. Ve bu değişmeyecek hiç. Lütfen gelin. Ya yine mi Dynamike ya? Dynamike. Yani pro soysanız oynayın, yoksa oynamayın ya. Harbiden hava atmak için mi girdin ya buraya? Ya Dynamike. Of Dynamike. Of Dynamike. RP Toydix mi? Şaka olmalı. Yani şaka harbiden olmalı. Kısaca. <laughs> Dynamike bir bok. Pardon. Ona Hayır. Hayır ya. Hayır, burada Dynamike seçilmez ki ama ya. Ya. Kostüm değiştireyim oğlum. Kostüm beni garip yaptı ya. <laughs> O Lily ile keşke kalsaydık ya. Lily çok iyiydi. Edgar çok iş yapmasa da atladığında çok iyi işler yapabilir. O yüzden ihtimal var diyelim. İhtimal vardır. Var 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 var. Var var var. Var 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 var. Lan daha bir maç önce sen ne görmüştün? Kaç. Lütfen kaç. Hayır. Abi Edgar sen ya düzgün arkadaş gelmiyor ki ya. Kit. Belki. Belki. Çok az bir ihtimalle belki. Aha. Kaç kaç kaç. Lütfen kaç. Lütfen kaç. Kaç. Oh. Tamam geldim. Geldim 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 geldim. Cornelius'a çok uzatmadığı için çok da işe yaramıyor yani. Çok kolay bir karakter değil. Çok uzatmadığı için bize bir Piper gelsin bak. Bir Frank gelse. Ha benim işim bitti. Kit kaç.
Geldim. Sen burada kal var ya, çok iyi ha. <laughs> Hiçbir şey yapmıyor. Öldüm ben. Yaşasın. Birinci olduk. Kit. Of. Nesin sen be? Devam devam. Tabii ki de devam. Oy. Kit. Ne yaptın be? Aha kasıyor. Hayır. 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 Git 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 git. Kaç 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 kaç. Bir tamam. Geldim. Ya abi şu of renkleri var ya, hiç sevmiyorum ya. Nasıl ya? Nasıl ya? En gıcık şey işte bu ya. Of. Kimse yokmuş lan arkadaş. Of. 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 Arkadaşlar başka bir şey mi kasmaya çalışsam ya? Random bir tane random karakterle kasmam ya. 1, 2, 3, 1.
8 bitme. Hayır. Of ya. Mecbur artık yani. Zaten onu yapmamam gerekiyor da. Bir kademe ya. Bari bir kademe olmasaydı ya. En azından ışınlanma var. 2 saat yürüyemiyor ki. Anlam. Bak en azından uzaktan vuruyor. O iyi. Uzaktan vurması iyidir. Bak Leon'u aldım. Aa bak kolaymış ha. Yok sadece yavaş gitmesi biraz sıkıntı. Yoksa çok iyi. Hayır. Of hayır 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 hayır. Bitti iş, bitti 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 bitti. Of aferin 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 aferin. Kaç. 2 1 tamam. Aslında 8 bit çok büyük bir sıkıntı da değilmiş ha. Vallahi değilmiş. Böyle hayır ya çok kötü diyeceğimiz bir şey yok yani. Aha vallahi aldım. Aa aldım. Şu uzaklara bir yer atayım da. Şimdi. Be. Oğlum 8 bit çok iyi. Bu arada harbiden 8 bit bayağı iyiymiş. Oğlum boş ver yavaş geçmesin ya. Öldürmene bak sen ya. <laughs> Buz kesti saksıdımı dinliyor. Vahşi kelebekti. Ne mutlu bizlere. Damla görür önümüzde. Baksana. <laughs> Allah. Yani kralları yapmak görünce. Vahşi kelebek.
Şuraya mı gitsem lan? Şu geri atayım, yanından kaçayım. Kaç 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 kaç. O çok işe yarıyor, anladın mı? Hayır girme bak, lütfen girme. Hayır ya. Girme dedim. Neyse. Devam ki. <laughs> Hiç arkadaşım yok. Of. Arkadaşlar video çok uzarsa kapatacağım çünkü çok sıkıcı olmaya başlayacak sonra. Taktik vereyim ya yoksa size biraz. Bak taktik ne biliyor musunuz? Tarete her zaman 8 bit hakkında. Taretiniz varsa her zaman uzağa atın. Çünkü mesela kaçmanız lazım. Geçin. Ve her zaman taretinizin arkasına geçin. Tamam mı? Ah be, yetişemedim ben. 11 mi kaldı? Tamam, son iki maç yapalım, sonra videoyu bitireceğim artık. Çünkü çok sıkıcı olmaya başladı. Diğer videolarda devam ettiririm. Diğer videolarda artık böyle bir tanesini tamamlamayacağım, devamını. Öyle öyle. Yani şöyle gibi mesela bir tane iki tane ödevim var. Bir tane ödevin yarısını yaptın. Bir şeyin de yarısını yaptın. Ne olmuş? Bir ödev yapmış oldun. Onun gibi. Yoksa çok sıkıcı olacak hep aynı karakterle. Ama ben 8 biti çok sevdim ha. Vallahi iş görüyor. Ne erken düğmendi. Ayaz esti, titredi Van Dijk bile buz kesti. Göz vakti bu vahşi kelebekti. Ne mutlu bizlere Kaptan Vahşi, Kaptan Van Dijk gurur önümüzde.
<laughs> Kaptan Van Dijk yürür önümüzde. Her titrer öyle erken dümende. Sesti titredi Van Dijk bile buz kesti. Rastladım onu gelin kör vakti, bu vahşi kelebekti. Ne mutlu bizlere Kaptan Van Dijk yürür önümüzde. Tamam, 3 olduk. Son maç o zaman ve video bitirecek. Arkadaşlar istiyorsanız şey de yapabilirim. Roblox videoları da atabilirim. Yani lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Yorum zaten yapın. <laughs> Yani çünkü yapmayınca böyle kendime böyle sanki salakmışım gibi hissediyorum yani. Tövbe tövbe. Kusura bakmayın ama harbiden öyle hissediyorum. Mesela ben bir tane video paylaştım Cenk Tosun'la ilgili. Çok güzeldim, çok mutlu oldum. Ama lütfen küfür etmeyin. Küfür hiç hoş bir şey değil. Ben bazen belki ağzımdan kaçırıyor olabiliyorum. Ama aşırı be. Tamam o zaman videomuz söz verdiğim gibi burada bitecek. Ve diğer video görüşmeyeli görüşürüz.